Spor faaliyetleriyle adından söz ettiren Manisa'nın Demirci ilçesi bir organizasyona daha ev sahipliği yaptı. İlçede Oryantiring 5. Kademe İl Şampiyonası yarışmaları yapıldı.
Oryantiring Federasyonu Manisa 5. Kademe İl Şampiyonası için ilçemizde, Demirci ilçesinde oryantiring yarışmalarını gerçekleştiriyoruz. İlçemize 8 kulüpten 200 sporcu katılıyor. İl merkezi Manisa, Akhisar, Saruhanlı, Demirci, Salihli, Akhisar ve Soma ilçelerinden katılan sporcularımızla organizasyonumuzu gerçekleştiriyoruz.
Organizasyona Manisa Merkez ve Demirci'nin yanı sıra Akhisar, Salihli, Saruhanlı ve Soma ilçelerinden 200 sporcu katıldı.
Daha ilk senem Oryantiring'de. Bayağı derecelerim oldu. Son kademe Manisa yaşımızda şu an ikinciyim. İnşallah güzel giderse derecem olacak.
Türkiye Oryantiring Federasyonu'nca düzenlenen şampiyona merkez etabının ardından Sarıçayır yarışmalarıyla tamamlandı. Sporcular Sarıçayır Doğa Sporları Milli Bilinç Kamp Alanı, Hışır ve Gürgen mevkilerinde 3 kilometrelik parkurda yarıştı. 18 kulüpten, 9 erkeklerden, 9 da kadınlardan oluşan 18 kategoride gerçekleşen yarışmalarda dereceye girenler için Sarıçayır Doğa Sporları ve Milli Bilinç Kamp Merkezi alanında ödül töreni düzenlendi. Şampiyonada dereceye giren sporculara ve kulüplere ödülleri Köprübaşı Kaymakamı, Demirci Kaymakam Vekili Ramazan Taşkın, Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Ünlü, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Bilal Yılmaz ve diğer protokol üyeleri tarafından verildi. Sporcular Demirci'deki spor organizasyonlarına ve tesislerine tam not verdi.
Zeynep Koca.